Şimdi sıra geldi suyumuzu, otobüs biletlerimizi ve yine hayırlarımızı paylaşmaya.
on üç Mayıs'ta Ankara Tek Yürek diyerek başlattığı kampanyada hayırseverler bir ayda ASKİ'ye su borcu olan vatandaşların tüm faturalarını ödedi. Su faturası nedeniyle icralık olan vatandaşların dosyaları da kapandı.
Bulaştırdığımız her iyilik yüz üstüne yüz güldürsün.
Salgın sürecinde vatandaşa doğrudan dokunan kampanyalarıyla dikkat çekti Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş. Veresiye Defteri kampanyasıyla binlerce hayırsever milyonlarca liralık veresiye defteri borcu kapattı. Ramazan ayı ile birlikte iftar ver kampanyası başlattı. Sadece dört günde beş yüz binden fazla iftar yardımı yapıldı.
Gelin hiçbir çocuk yatağa aç girmesin. Hiçbir anne baba eve hiçbir şey götüremediği için çocuklarına karşı mahcup olmasın.
Son kampanyasının sloganı Ankara Tek Yürek'ti. Su ver, bilet ver, el ver diyerek duyurdu. İsteyen hayırsever ihtiyaç sahibinin su faturasını ödeyebiliyor, Ankara kartına ulaşım ücreti yükleyebiliyor ya da direkt nakdi yardımda bulunabiliyordu.
Kurduğumuz gönül köprüleri sayesinde bereketi paylaşalım.
Yavaş'ın kampanyası sadece Ankara'dan değil Türkiye'nin dört bir yanından büyük ilgi gördü. elli yedi binden fazla kişiye yaklaşık on iki milyon dört yüz bin liralık nakdi yardım yapıldı. on iki bin yedi yüz yetmiş beş ihtiyaç sahibi Ankaralı'nın otobüs kartına bilet parası yükleme kampanyası tamamlandı.
Bizler size güvendik, sizler de bize güvendiniz.
Mansur Yavaş, salgınla mücadele sürecinde borçlarından dolayı suları kapanan Ankaralıların suyunu açtı. Faturaların ödenmesi için de su ver dedi. Bir ay içinde yetmiş iki bin altı yüz dört abonenin yüz kırk yedi bin üç yüz yirmi iki su faturası ödendi. Su faturaları nedeniyle icraya verilen dört bin altı yüz iki abonenin yirmi üç bin altı yüz yetmiş iki borcu hayırseverlerce kapatıldı.
Hayırlarınızı ihtiyaç sahiplerinden esirgemediniz.
yüz yetmiş bir bin on beş adet su faturası için yedi milyon yedi yüz seksen bin lira yardımda bulundu hayırseverler. Su ver kampanyası da bitti. Ulaşım, nakdi yardım ve iftar kampanyasında toplam yapılan yardım miktarı ise yirmi sekiz milyon dört yüz bin lira. Nakdi yardım yani elver kampanyası sürüyor.